Evet arkadaşlar, bir işsiz adamın günlüğünden daha merhabalar. Bugün işsiz adam olarak <laughs> neredeyim? Yine Üsküdar'dayım. Merak etmeyin, Üsküdar'ı gezmeyeceğim bugün. Çok gösterdim Üsküdar'ı. Bugün Anadolu Hisarı'na gitmek istiyorum. Daha önceki videolarda da söylemiştim. İstanbul toplu taşımayla ya da yürüyerek gezilir. Öyle <laughs> mal gibi arabanızla gezmeye kalkmayın. Ya da bir motorunuz varsa motorunuzla gezersiniz. Benim henüz bir motorum yok. Gördüğünüz gibi yine maske, boğula boğula. Hani Anadolu Hisarı'nda nereleri görülür bilmiyorum ben de. Ama bir gideceğim ya. Canım Anadolu Hisarı'na gitmek istedi. Gidiş çok kolay. Üsküdar'a geliyorsun. Şu an benim yaptığım gibi. Şu an bakın Üsküdar meydandayım. Üsküdar'a geliyorsunuz. Şuradan on beş numaralı otobüse biniyorsunuz. on beş numaralı otobüs sizi Anadolu Hisarı'na kadar götürüyor. Anadolu Hisarı güzel bir yer. Birkaç defa öyle bir gitmiştim. Yıldırım Bayezid İstanbul'un fethi için yaptırmış orayı. Güzel ya. Gidelim bakalım neler gelecek başımıza. Ne yapacağız? Neleri gezeceğim? Bilmiyorum. Yokuşlar da var orada böyle. Sokak araları falan güzel ama kıçım yerse gezeceğim. Yemezse öyle bir göstereceğim size işte ya. İşsizlik. Biraz fotoğraf çekeceğim oralarda. Biraz işte video kaydı yapacağım. Aman öyle işte. Şimdi ben de on beş numaralı otobüse doğru gidiyorum. Orada görüşürüz. Evet, geldim arkadaşlar. Burası Anadolu Hisarı iskelesi. Nereye gidiyor bilmiyorum. Bir yere gidiyordur herhalde ya. Aa bak bu gelen otobüs var ya. O otobüste hayır sokacağım tıkır tıkır. O arkamdan gelen otobüsler geliyor buraya. Geçen videoda da söylemiştim. Bu İ E T T'nin otobüslerinin şeyi var ya, siz söyleyin. Hani şu durak bilgilerini yazdığı ekranlar. Bu soktuğumun otobüslerinin o ekranlar çalışmıyor. Hani Allah'tan burayı biliyorum ha. Bilmesem sıçtık. Yine geçeceğim. Gerçi geçecek gibi değil. Hisarın göbeğinden geçiyorsun. Yani geçersen malsın da. Neyse şu an bakın. Aha düşüyordum amına koyayım. Pardon, küfür etmeyecektim.
Küfür yok. Evet arkadaşlar, Toplarönü Sokağı. Bu sokak nereye iniyor acaba? Hani ya meraktan ya diyorlar ya. Güzel bir Hisar'ın etrafında şu an. Bakın. Ha böyle acayip acayip yerlere geldim. Yani muhtemelen çıkmaz sokaktır. Adamlar yapmış. Efendim bakın bu Hisar'ı Yıldırım Bayezid İstanbul'un fethi için yapmış. Ama niye? Göksu Nehri mi ne? Göksu kıyısında burası. İşte e, bu Göksu direkt boğaza dökülüyor. Fotoğraf falan çekeceğim. Falan filan. Bakın arkadaşlar Göksu. Ne güzel. Belki bir çay may içerim orada belki. Böyle bir yürüyüş yolu gibi bir yer var. Oralarda bak şöyle göstereyim. Restoranlar, bir şeyler bir şeyler. Bu Göksu buradan geliyor. Böyle bakın boğaza dökülüyor. Çok sevdiğim bir şarkı vardı benim. Küçük suda gördüm seni diye bir Türk sanat müziği şarkısı vardır. İşte o küçük su hep buralar. Şurası küçük su mesire alanı. Hani böyle Osmanlı'da Çelebiler karı kız peşinde koşarmış ya. Böyle İstanbul beyefendileri, işte Osmanlı'nın zengin piçleri, öyle diyeyim. Karı kız peşinde koşarmış. Hep böyle zannedersem bu parklarda koşuyorlarmış bu karı kız peşinde. Sonra işte şarkı yapmışlar. Küçük suda gördüm seni ama. Nasıldı o? Küçük suda gördüm seni aman. Güzel de bir şarkı. Neyse biraz fotoğraf çekeceğim. Görüşürüz sonra. Az önce şurada bir dayıyla konuştum. Dedim dayı bu Hisar'a çıkılabiliyor mu? Çıkabiliyor muyuz? Yok dedi. Zaten tadilatta mı dedi, bir şey dedi. Bir de çıkılmasın zaten dedi. Dedim niye çıkılmasın? İnsanlar çıksın görsün. <laughs> Gerizekalılar dedi, oradan intihar ediyorlar dedi. Paramparça oluyorlar dedi. Şu Hisar'dan atlayan adam varmış ya. Vay arkadaş. Çok enteresan. Birkaç kare fotoğraf çektim. Ay onları da paylaşırım sosyal medyada. Bir de esas karşı tarafta var kafeler. Oraya nasıl geçilir bilmiyorum. Halledeceğiz bir şekilde ya. Dur bakayım. Önce bir karşıdan karşıya geçmeyi becereyim. Şu an köprünün öte tarafındayım. Arkamda şöyle Göksu. Ee, çok uzun bir video olacağını zannetmiyorum. İşte Anadolu Hisarı bu kadar bir yer. Bir de bu şey vardı. Böyle şu tepeler. Abi ara sokaklarda falan güzel evler falan var ama ne gerek var yani. Burayı göreyim yeter. Ya da belli olmaz giderim bilmiyorum. Ama dediğim gibi işte Göksu'nun kıyısında Çok ses yapıyorsun ya. Bu arada güzel fotoğraflar çekiyorum ha. Ben çok severim böyle sandal mandal çekmeyi. Burada da ziyadesiyle sandal ve tekne var. Kızıl Serçe Sokağı'ymış. Bir girelim bakalım. Neymiş? Ha, burası o işte kafeler mafeler. Oraya çıkıyor. Hisar Beyazıt Otel. Niye Beyazıt Otel? Çünkü bu Hisar'ı Yıldırım Beyazıt şey yapmış. Yaptırmış. Böyle acayip acayip yerler işte. Evet, bu köprünün bu tarafındaki kıyı şeridine geçmek için bir yol arıyorum. Öyle bir yol yok. Büyük ihtimalle ülkemizde çok şey var ya böyle rant, ıvır zıvır. Kıyı şeridini tesisler, kafeler, oteller, moteller neyse kapatmışlar. Yani anladığım kadarıyla diyorlar ki şey yapın, gelin bizim tesise, yiyin için biz size bir geçirelim. Ondan sonra manzaranın keyfini çıkarın diyorlar. Çünkü bakın ya şu ön taraf Göksu Nehri'nin kıyısı. Ama oraya geçemiyorum. Bayağı bir girdim aralara böyle. Böyle mezarlık falan var arkadaşlar. Şöyle bir yer buldum ama burası muhtemelen özel mülk. Ben de özel halkım yani. Ben de vatandaşım ya. Hani bu kıyıyı ancak böyle mi görebiliriz? Sokak gibi böyle güzel eski bir kapı var. Çok tatlı. Bakın gösteriyorum. Şimdi bak. Hep böyle. İşte evler, tesisler. Buradan bakamıyorsun yani. Karşıya girsen tel örgü. Ya arkadaş burası benim ülkemin Göksu Nehri lan. Ben niye giremiyorum buraya? Ben oraya giremezsem, buraya giremezsem bu video böyle on dakika, yirmi dakika. yirmi dakika sürmez bile ya. Hemen biter. Aa bitti işte, Göksu'nun kıyısındayım. Hisar'ı gösterdim. Kayıklar, başka da bir numara yok. Neyse fotoğraf çekeyim bari. Evet, çok boktan boktan açılar yani. Neyse bir gezelim bakalım. Evet, böyle bir Anadolu Hisarı'nda tepelere çıktım. Dar sokaklar var, bakın göstereyim. Şu sokaktan gidelim bakalım burası. İşte gördüğünüz gibi böyle çok tatlı konaklar, evler, her taraf yeşillik. Ee, İnönü Caddesi'ymiş. Yazık, kendini cadde zannediyor. Kıç kadar yer lan. Bir de böyle hayvani yokuşları var. Bakın. Şöyle göstereyim. Yine bir konak. Yine bir yokuş. Yani bu muhtemelen böyle ormana doğru çıkıyor. Oo, çok güzel fotoğraflar çekerim ben burada. Şu arkamdaki ev nasıl? Böyle bir evde yaşamak isterdim ya. Çekeyim ben oranın fotoğrafını bir.
<laughs> Fotoğrafı çektim, diyor ki kapalı göz algılandı diyor. Yaşlı ev, gözleri kapanmış, ne yapsın? Dur şu ayarı değiştireyim bari. Evet, birkaç kare fotoğraf çektim. Ya çok da yukarıya çıkmaya gerek yok. Yani hep bunun gibi evler. İşte ormanlara falan doğru çıkıyor. Buralar işte böyle motorla falan geleceksin abi. Yokuş ben sevmiyorum. Yokuş çıkmayı sevmiyorum. Yine bir sosyal sorumluluk yapalım. Bir can kayıpmış efendim. Şöyle. Şöyle görüyor musunuz? Bu civarlarda kaybolmuş bu yavrucak. Gören, bilen, duyan. Şurada bir yine çeşme. Acayip kubbeli bir cami var. Bak bunlar hep, hep Osmanlı bunlar. Bakın. Çeşmeyi çalmamışlar. Bu güzel bir şey. Genelde bu tip çeşmeleri hep araklıyorlar şeylerini. Başlarını araklamamışlar. Bu iyi. Demek ki bu bölgede hırsızlık olmuyor. Nereden ne çıkarttım ben de. Neyse şu an sallanıyorum. Ee, bugün İşsiz Adam'ın Günlüğü Anadolu Hisarı turunda. Niye geldim buraya hiç fikrim yok. Öylesine geldim. Hani sıkıldım evde. Hadi dedim bugün de bir video çekeyim. Ne çekeyim? Derken buraya geldim. İşte Göksu'nun kıyısında şimdi bir belki çayma içerim. Ama sinir oldum abi, içmeyeceğim çaymayı ya. Ben Göksu'nun kıyısından yürüyemiyorum. Orada bir yürüyüş yolu yapılması lazım aslında o kafelerin, tesislerin olduğu yerde. Neymiş ya? Ya ille benim muhtemelen işte oraya oturmam lazım. Yemem içmem lazım ki o manzaranın tadını çıkarayım. Hani böyle olursa da ben bir vatandaş olarak siktirin lan derim yani. Oturmak zorunda mıyım? Gerçi fazla da görülecek bir şey yok işte. Sokak aralarını gösterdik. Anadolu Hisarı'nın böyle çok tatlı konaklar, evler falan var. İşte aşağıda Göksu'nun kıyısında oturamadık. Ya da vardır belki oturacak bir yerler. Bir ara mara bir şey de. Ben göremedim. Burası ne ki ya? Demir pan. Ha. Zenginin biri burada aslan kaplan besliyor herhalde. Ne bileyim böyle bir kafes yapmışlar. Hani otopark diyeceğim de arabaya hiç çok gereksiz bir koruma. Muhtemelen buranın insanı zengin. Adam evinde aslan kaplan besliyor herhalde böyle. Baksana ya. Böyle bir şey yapmış. Ha mesela bakın. Konak monak bir sürü şey yukarıda gördünüz belki de. Böyle lüks güzel eski konaklar var. Kaç kat? üç katlı, iki katlı, beş katlı. Öyle bir konaktansa şöyle bir evi tercih ederim ya. Ruhum fakir lan. Vallahi bak tek kat, şöyle tek oda ya da en fazla iki odası vardır bunun. Ruhum fakir. Ama seviyorum böyle. Konakta oturmaktansa böyle bir yerde oturmayı tercih ederim. Lokasyon güzel ama o evin. Çöpe yakın.
Bir yandan sen, bir yandan ben.
<laughs> Çöpümü rahatça yapabilirim. Burası eski bir mezarlık arkadaşlar.
Muhtemelen Osmanlı mezarlığı. Bak şimdi şurası, şöyle göstereyim. Şurası Göksu Nehri ve ben oraya gidemiyorum anasını satayım. Ve bu da beni geriyor. Ben böyle yürüyeceğim ya. Öbür tarafa gideceğim. Ya niye giremiyorum nehrin kenarına? Oraya dükkan açmışsınız. Tamam dükkan aç da ya bir insanlar da girsin ya. Yine bakın bu taraf muhtemelen eski Osmanlı mezarları muhtemelen. Osman neymiş? Şurada Osmanlı mezarlığı Yıldırım Bayezid döneminden kalmıştır. bin üç yüz doksan üç. bin dokuz yüz doksan üçte de halk tarafından onarılmış. Şöyle bir yakından bir göreyim. Bakın. bin üç yüz doksan üç Yıldırım Bayezid döneminden kalmış mezarlar. Acaba burada kellesini vurdurdukları var mıydı ya? Hah bak. Bak şimdi bak. Geldim. Bakın çit ev var. Göksu Nehri, ırmağı her neyse. Muhtemelen tesis gibi bir yer. O kıyıya gidemiyorum ben ya. Gitmeyeceğim. Neyse ama gene güzeldi. Buralar güzel. Şaka bir yana gelin işte bu tesislerde. Oturun çayınızı kahvenizi için. Ama maksat Göksu kıyısında takılmaksa Ağva'yı daha çok öneririm ben size. Hani Ağva bence daha güzel. Hani buralara geldin mi böyle mal mal yürüyorsun. Ama Ağva'ya gittin mi orada takılabiliyorsun. Hatta kamp yerleri falan var. Neyse şimdilik bu kadar. Hadi görüşürüz. Ben bu arkadan geldim bu yolla. İşte o mezarlığın orası var. Hisar'a çıkıyorsun arkadaşlar. İşte bu kafeler, ıvırlar zıvırlar buradan başlıyor. Yani çok bir numarası var mı? Yok. İstanbul'un zaten her yanı konak. Osmanlı saltanatın dibine vurmuş. Paşası beyi. Şu anda nasıl mesela bir milletvekili var ya da bir bakan var. Yedi sülalesi lüks içinde yaşıyor. Osmanlı zamanında da işte sadrazamın sol taşyağı, onun sağ yana yatırılmış hali. Çekim yapıyorum lan bir sus. Osmanlı zamanında da saraya yakın kim varsa böyle parmağı balı parmaklayan herkes kendine bir yalı, bir konak. İstanbul'un her yerinde var zaten bunlar. Ahmet Bey konağı, Mustafa Efendi yalısı, bilmem ne kılı, bilmem ne tüyü. Saraya yakın olan taşaklıların hepsi yalı sahibi olmuş. Burada da işte böyle bir tepeler işte gördüğünüz gibi. Böyle bir yalı malı.
Ev. Ondan sonra onun paşa dedesi, onun torunu, bilmem kimin ıvırı zıvırı. Herkese kala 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 şimdiki İstanbul'un zenginleri olmuşlar. Ya da bir şeyler olmuş yani. Bir şeyler olmuş ama ne olduğunu biz de <laughs> anlayamadık. Ee, çok bir Anadolu Hisarı'nın num- yani numarası yok arkadaşlar. İşte Yıldırım Beyazıt'ın yaptırdığı bir taş hisar ve direkt boğazı görüyor. Böyle Göksu'nun boğazı açıldığı şurası şey işte döküldüğü yerde dayı hisarı yaptırmış buraya. Etrafında da işte hani hisara yakın konağımız olsun deyip de onun emmisinin oğluna, onun sadrazamın sol bilmem nesine yalılar yapılmış. İşte güzel evler yapılmış. Ya da sonrasından işte böyle dededen zenginler buraya ev yapmışlar falan filan. Zaten bu güzergah full böyle bilmem ne baba yalısı, bilmem ne paşa evi, öyle yer buralar. Osmanlı güzel parsellemiş buraları yani o zamanlar. Bu video bugünlük bu kadar. Öylesine bir video oldu. Şimdi Anadolu Hisarı <laughs> ilçe merkezine doğru yürüyorum. Oradan otobüse bineceğim. Oradan yardıracağım. Tekrar ne yaparım? Çengelköy'e gidelim, bir çay içeyim ya. Gıcık oldum abi ben Göksu Nehri'nin kıyısına, benim ülkemdeki akan nehrin kıyısına inemiyorum ben ya. Ev yapmış, tesis yapmış. Hadi lan. İçmiyorum ben de çay tesisinde. Tesisimi ye. ye. İşsiz Adamın günlüğünden bugünlük bu kadar. İyi bakın kendinize. İsteyen beğensin, isteyen abone olsun. Ben böyle arada bir kafama estikçe çıkıp İstanbul'un bazı yerlerini gezeceğim. Bugün Anadolu Hisarı'ndaydım. Bir bok yok. Hisar var, evler var, yalılar var. Hadi bakalım. Şimdi otobüse bineyim. Ya da iskele varmış. Nereye gidiyor ki? Gemiye mi binsem? Yok yani en kestirme yol bildiğin yoldur. Ben en iyisi iskele miskele. Hiç gerek yok. Ben şimdi otobüse atlayayım gideyim. Hadi. İyi bakın kendinize. Görüşürüz başka videolarda. Hadi bay bay.